Merhaba sevgili arkadaşlarım ve değerli öğretmenim. Bugün karşınızda dış ticaret ve iktisadi kalkınma ilişkisi hakkında hazırladığım sunumla bulunuyorum. Eğer siz de hazırsanız hazırladığım sunumu size aktarabilirim. Evet, konumuzun ana başlığına değinmeden önce dış ticaret nedir ve neden yapılır bunu öğrenelim. Uluslararası ticaretin bir diğer ismi dış ticarettir. Ülkelerin mal ve hizmet üretimi için sahip oldukları kaynaklar nicelik ve nitelik yönlerinden farklılık gösterirler. Yani hiçbir ülke eşit derecede ham maddeye sahip değildir. Her ülkenin farklı ham madde kaynakları vardır. Bu farklılıklar dolayısıyla her ülke diğer ülkelere göre bazı malları ucuza, bazı malları pahalıya, hatta bir kısmını ise hiç üretemezler. Çünkü belirli mallar ham madde kaynakları sayesinde ucuz üretildikleri gibi belirli ham maddeler de nitelikli bir şekilde olmadığı için çok fazla pahalıya mal olur. Ve ülkeler bu kadar pahalıya mal etmektense dış ticaret sayesinde temin etmeyi daha mantıklı bulurlar. Ülkelerin ucuz ürettiği malların bir kısmının ihraç edilip karşılığında pahalıya üretebildikleri malları üretmeyip bunları daha ucuza üreten ülkelerden satın almaları onlara önemli kazançlar sağlar ve refah düzeylerini arttırır. Dipnot olarak ülkelerin dış ticaretten nasıl kazanç sağladıklarını açıklayan en önemli teori, klasik ekonomistlerden David Ricardo'nun karşılaştırmalı üstünlük teorisidir. Bu çoğu testte karşımıza çıkabilir. O yüzden bu bilgiyi bilmemizde fayda vardır. Evet, konumuzla alakalı olan bir diğer başlığımıza gelirsek, iktisadi kalkınma nedir? Aynen şöyledir. Az gelişmiş veya gelişmekte olan ülkeler için geçerlidir. Amacı ise değerli ürünler üretmektir. Yaşam standartını yükseltmek, istihdam olanaklarını arttırmak, toplumlar arası yarışta önde gelmek, iktisadi, sosyal, siyasi ilişkilerde ise özgür olmaktır. Evet, gelelim dış ticaret ve iktisadi kalkınmanın arasındaki ilişkiye. Bu ülkelerin, yani az önce de bahsettiğimiz gibi az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin sermaye zengini ve teknolojik gelişmeyi sağlamış ülke haline gelebilmek gibi bir hedefi vardır. Bu hedeflerini geliştirmek içinse dış ticaret tabii ki de ideal gözükür. Ve bu iktisadi kalkınma politikasının statik yararından çok dinamik yararından faydalanmak isterler. Dış ticaretin iktisadi kalkınmaya faydaları tabii ki de saymakla bitmez. Biz bir kısmına değinecek olursak, ülkenin sahip olamadığı teknolojileri elde ederek teknoloji seviyelerini yükseltirler. Tabii ki de bu dünyadaki hiçbir ülke eşit derecede teknolojiye sahip değildir. Birçoğu ham madde, birçoğu bilişim üzerinden eksiklere sahiptir. Tabii ki de bunları dış ticaretten faydalanarak sağlarlar.
Bir diğerine gelirsek, ürün fazlalarına çıkış için pazar sağlama isteği. Piyasa genişliği oluşturarak iş bölümü ve uzmanlaşma sınırlarını genişletmesi. Yeni bilgi ve fikirlerin ülkeye ulaşması. Tabii ki de teknoloji ve pazar giriş çıkışları ile birlikte yeni bilgiler de birçok şekilde dağılıma sahip oluyor. Özellikle şu an teknoloji son derecede üst seviyede olduğu için gerek sosyal medya gerekse bilişim teknolojisinin ilerlemesi sayesinde çok fazla fikir çok fazla ülkeye ulaşabiliyor. Dünyaya açılan girişimcilerin rekabetçi ve dinamik hale gelmesi, ülkede tekellerin kırılarak iç rekabetin artırılması, dış talebi uyararak yeni malların üretimini sağlaması, ülke içerisinde yabancı para dönüşümünü sağlaması. Tabii ki de dış ticaret yaparken döviz kuru oldukça hareketleniyor. Çünkü alışveriş yaparken çok fazla dolar, euro, gerekse diğer yurt dışından gelen paralar sayesinde çok fazla yabancı para ülkemize girmiş oluyor. Görüldüğü üzere dış ticaretin katkısı belirli koşullarda gerçekleşebilir. Türkiye gibi birçok ülkenin bu bağlamda karşılaştırmalı üstünlük yaklaşımını dinamik olarak algılayarak yeni sanayileşen ülkeler arasına girmeleri de dış ticaret ve iktisadi kalkınma arasındaki ilişkinin pozitif olduğunu doğrulamaktadır ve oldukça gerçek bir kanıtıdır. Evet, konumuzun anlatımını tamamladığımıza göre sıra tabii ki de anlayıp anlamadığımıza dair bizi sorgulayacak olan sorulara. Başlayalım. Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi dış ticaretten kazanç sağlanıldığını savunan bir teoridir? A. Faktör donatım modeli. B. Üretim imkanları modeli. C. Farksızlık eğrileri modeli. D. Karşılaştırmalı üstünlükler modeli. A şıkkına bakarsak faktör donatım modeli maliyet farklılıklarının nedenini açıklar. Dolayısıyla da benim aradığım sorunun cevabı değil. B şıkkına gelirsek üretim imkanları modeli bir ülkenin teknoloji ve tam çalışma koşulları altında sınırlı kaynaklarıyla üretebileceği mal bileşimlerini gösterir. Ve benim aradığım cevap B şıkkı da değil. C şıkkına gelirsek farksızlık eğrileri modeli fayda, mal ve hizmet üçlüsü arasındaki ilişkiyi araştırır. Ama D şıkkına gelirsek karşılaştırmalı üstünlükler modeli tam da benim aradığım sorunun cevabıdır. Çünkü dış ticaretten kazanç sağlandığını savunan ve anlatan bir modeldir. Dolayısıyla da cevabım D şıkkıdır.
Evet, sizler için hazırladığım ikinci soruya gelelim. Aşağıdakilerden hangisi dış ticaretin ekonomiye katkılarından değildir? A. Yeni bilgi ve fikirlerin ülkeye yayılması. Evet, teknoloji sayesinde bunların gerçekleştiğini zaten söylemiştik. B. Rekabeti artırması. Bundan da bahsetmiştik. Ülkenin hem iç ticaretinde hem de dış ticaretinde ekonomide oldukça rekabeti arttırdığını söylemiştik. C. Teknoloji seviyesinin yükselmesi. Bu da doğru. Bundan da bahsettik. D. Yerli üretimin durması. Böyle bir şey söz konusu değildir. Çünkü dış ticarete yöneldiğimiz zaman hem ülke içinde bir üretim söz konusudur. Üstelik bu üretimi dışarıya da yöneltecek şekilde bir üretime sahip olduğumuz için asla yerli üretimin durması söz konusu değildir. E şıkkına gelirsek, döviz dolaşımının hareketlenmesi. Bundan da bahsettik. Dışarıyla çok fazla ticaret halinde olduğumuz için çok fazla döviz ve yabancı para kurlarının ülke içerisine girdiğinden bahsetmiştik. Doğal olarak cevabımız D şıkkı oluyor. Sevgili arkadaşlarım ve değerli öğretmenim, slaytımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Değerli vaktinizi bana ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bana verdiğiniz süreyi umarım iyi değerlendirmiş ve bana verdiğiniz konuyu da güzel bir şekilde anlatmışımdır. Umarım kendi yüzümü kara çıkartmayıp sizleri de bilgilendirmişimdir. Çok teşekkür ederim. Saygılarımla.